Selamünaleyküm değerli dostlar. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarının ardından bölgede başlayan çatışmalar devam ediyor. Türkiye'den satın aldığı SİHA'larla Ermeni ordusuna ağır darbeler vuran Azerbaycan, işgal altında tutulan topraklarını tek tek geri almaya başladı. Ermenistan'ın işgal altında tuttuğu toprakları kaybetmeye başlaması üzerine Ermeni ordusu sivillerin yaşadığı alanları füzelerle hedef aldı. Bölgede tansiyon oldukça yüksek. Bir yandan da diplomasi yolları zorlanıyor. Çeşitli ülkelerden ateşkes çağrıları gelirken yapılacak görüşmelerde Azerbaycan'ı zayıflaştırmak için Türkiye'nin görüşmelerde yer almaması isteniyordu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise Türkiye olmadan masaya oturmayacaklarını açık bir şekilde dile getirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den Karabağ'daki çözüm görüşmelerine ilişkin açıklama geldi. Açıklamada Putin, Karabağ görüşmelerinde Türkiye dahil birçok ülke yer almalı ifadelerini kullandı. Bölgede uzun vadeli çözümün sadece Ermenistan ile Azerbaycan'ın çıkar dengesinin gözetilmesi halinde sağlanabileceğini kaydeden Putin, ilk etapta askeri faaliyetler sonlandırılmalı, can kayıplarına son verilmeli, müzakere masasına oturulmalı ve Türkiye'de dahil Agit Minsk grubunun birçok ülkenin katılımıyla eş başkanlar Rusya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından hazırlanan teklifler temelinde görüş birliği ve çıkar dengesi sağlanmalı. Bunu yapabiliriz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün gerçekleşen AK Parti grup toplantısında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Karabağ sorununu birlikte çözelim önerisinde bulunduğu açıklanmıştı. Erdoğan, Putin ile yaptığı görüşmede Rus liderden Ermenistan Başbakanı Paşinyan ile görüşmesini istediğini söylemiş, kendisinin de Azerbaycan lideri İlham Aliyev ile görüşebileceğini aktarmıştı. Dağlık Karabağ'da bir ayı aşkın süredir Azerbaycan ordusu Ermenistan işgali altındaki topraklarını kurtarmak için operasyon yürütüyor. Operasyonlarda büyük bir ilerleme kat eden Azerbaycan ordusu işgal altındaki bölgeleri teker teker Ermeni güçlerinden arındırıyor. Çatışmalar süresince biri Rusya'nın, biri Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda 3 ateşkes girişimi olmuş ancak girişimler Ermeni tarafının hukuk tanımaz saldırıları sonucunda bozulmuş, çok sayıda sivil yaşamını yitirmişti. Gündeme dair haberleri ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.